Arka, evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir seçim yapacağız. Ee, seçimimiz uzaylı mi yoksa Gigantopis Grey mi, ama daha fazla bekleyerek. Yani bekleyerek tabii ki de. Çünkü şu an pijam yeterli değil tabii ki de. Uzaylı ev çıktı arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bugünkü videoda izlemeyi unutmayın. Uzaylı evi alıp deneyeceğim. Arka, evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir seçim yapacağız. Ee, seçimimiz uzaylı ev mi yoksa Gigantopis Grey mi, ama daha fazla bekleyerek. Yani bekleyerek tabii ki de. Çünkü şu an pijam yeterli değil tabii ki de. Uzaylı ev çıktı arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bugünkü videoda izlemeyi unutmayın. Uzaylı evi alıp deneyeceğim.